Gençler, herkese selam. Gördüğünüz üzere her taraf bembeyaz. Bir kar sürüşü yapalım sizinle. Ama öncesinde şu arabanın etrafını temizleyelim değil mi? Her taraf bembeyaz gördüğünüz gibi. Bir kar sürüşü başlasın o zaman. Hadi ben şu arabaya bir marş basayım. Çalışırken de karlarını temizleyeyim. Evet, şimdi büyük oranda karlarından arındırdık. Ufaktan marşa da bastık. Yavaş yavaş ısınıyor. Şimdi içeri geçelim ve hani yollar biraz daha nispeten açık ama eğlenceli şeyler yaparız diye düşünüyorum. Hadi içeri geçelim. Evet, şimdi açı vermeye çalıştığım yerin tam tersindeyim. Kontrol ediyorum, aşağısı yukarısı boş ve girdim. Ama yok abi ya, burada asfalt açıkta olduğu için tutuyor. Çok tutuyor. Yine az önceki yerin tersine gidelim. Tam döndüğümüz köşe vardı ya. Dayılar gelmişti karşımızda. Şurada dönmez de. Teşekkür ediyorum. Orada araba var. Soluna deneyeceğim. Yani inanırsanız geldi. Yok abi ya, her tarafı açtıkları için asfalt olduğundan hemen tutuyor. Yani asfalta gelince hemen lastik tutuyor ve bir şey yapamıyorum. Evet, işte bu. İşte tam olarak böyle. ESC Sport bu demek. Tam olarak orada olan şey. Hadi bakalım burada da ol. Yok, burada olmadı. Burada asfalta girince boşmuş ama şimdi okul önü olduğu için şey yapmayalım.
Evet, işte bu şekilde. ESC Spor. Tam olarak bu. Hafif böyle hem kaymaya izin veriyor, çok abarttığında tutuyor. Onu da tepkisi şey gibi değil. Tam ESP tam açıkkenki tepki gibi değil. Tam açık olduğunda böyle daha agresif devreye giriyor ESP. Ama ESC Spor'dayken daha böyle hani olması gerektiği gibi devreye giriyor diyeyim. ESC Spor tam böyle şey değil. Hem şımarmana izin veriyor, çok şımarırsan tutuyor. Yani tam olarak şu havalarda sahip olmayı istediğimiz şey. Bir kez daha deneyeceğim şurada ya. Evet, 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 evet. Gel, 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 gel. İşte bu. İşte bu. Hadi şurada da gel. Gel, evet. Aynen öyle işte. Bak tam olarak bu. Yani ESC Spor'da kullanmayı şu havalarda gerçekten çok seviyorum. Gerçekten eğlendiriyor beni. ESP tam açık olduğunda hiçbir şey yapmama izin vermiyor neredeyse. Yani arkası böyle 1 santim gelse direkt zırt diye devreye giriyor. Ama ESC Spor tam olarak bu iş için biçilmiş kaftan. Tabii dediğim gibi bunu da kodlamayla yaptım. Buradan da şunu söyleyeyim. Kodlamalarla ilgili videolar gelecek arkadaşlar. Bu arabayı aldığımda bütün kod, yani hiçbir kodlama yoktu. Sadece kadran selamlama açıktı. O da muhtemelen fabrikasyon açık gelmiştir diye düşünüyorum. Onun haricinde hiçbir kodlama yoktu. Bütün kodlamaları kendim tek başıma yaptım. Ve bu kodlamaların hepsini tek tek videolandırıp sizlerle paylaşacağım. Onu da buradan bilgisini vermiş olayım. Yani başka eğlenebileceğimiz bir yer olduğunu sanmıyorum. Deminden beri iki turdur aynı yerlerde dolanıyoruz. Evet. Karda bu arada DSG tepkileri hakkında biraz bilgi vereyim. Eğer çekiş kontrolü açıksa araba gaz kesiyor ya patinaj yapmaması için. DSG'de olaya şöyle yardımcı oluyor. Birinci vitesteyseniz direkt ikinci vitese atıp hani uygulayabileceğiniz torku daha da azaltıp patinaj yapmasını engellemeye çalışıyor. Bir de şurada tersine mi denesem ya? Hazır kimse yokken. Evet, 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 evet. Yok. Burada çok istediğim gibi olmadı. Yani asfalta erken girdim. DSG tepkilerinden bahsediyordum. Dün mesela şöyle bir şey yaşadım. Rampada bir tır kalmıştı. Mecburen rampanın tam ortasında durmak zorunda kaldım. Kalktığımda tabii ki patinaja oturdu araba. Patinaja oturduğu için de Yani o ara işte ESP'den tam açıktı. Hemen gaz kesti falan. Ben araba gitmeye çalışırken ESC Spor'a aldım. Çekiş kontrolünü devre dışı bıraktım. Ama manueli alıp ikinci vitese atmaya çalıştığımda araba devir çevirirken manuel modda, drive modda, S modda asla ikinci vitese geçmedi. Ne zaman ki tam olarak tuttuğunu kendince okeyledi, o zaman kendi attı. Ama bu söylediğim şey yani böyle yaklaşık 5 dakika sadece patinaj çekerek gidebileceğimiz bir yerdeydi. Onu bu şekilde tecrübe etmiş oldum. Ama onun haricinde eğer ufak patinajlara düşüyorsa araba hemen ikinci vitese atıp patinajı sonlandırmaya çalışıyor. DSG'nin kardaki tepkileri de bu şekilde. Ama ESC Spor'da karda eğlenmek inanılmaz güzel. Yani şurada bilmiyorum açı verebilir miyim ama bir deneyeyim. Yok. Şey ya, asfalttaydık ya. Yani ESC Spor'da karda eğlenmek gerçekten çok güzel. Ufak kaymaya izin veriyor. Çok kayarsanız tutuyor. Yani şımarırsanız tutuyor. Ama tutması da gerçekten böyle zart zart değil. Daha böyle naif tutmaya çalışıyor. O yüzden ESC Spor'u bu tür havalarda seviyoruz. Evet. İşte bu. Tam böyle arkası geliyor, tutuyor, yola sokuyor ve olması gerektiği gibi yoluna devam ediyor. Boşu boşuna uzak yerlere gitmişiz bu arada, bilmediğimiz yerlere gitmişiz. Şehir içinde evimin olduğu yerlerde çok daha güzel eğlenecek <laughs> yerler varmış. Biraz boşu boşuna gitmiş olduk ama olsun. Sorun değil. Hadi gel oğlum. İşte bu. İşte bu. Tam olarak bu. Uzak yerlerde çok fazla, yani uzak gittiğim, iyi eğlenebileceğim bir yer bulurum diye gittiğim yerlerde asla eğlenecek yerler yoktu. Bir iki tane işte onları da çektim, videoya aldım. Ama şuradaki eğlence cidden daha güzeldi. Tabii olabildiğince araçların olmadığı yerde yapmaya çalıştım. Evet, bence keyifli oldu. ESC Spor'u da böylece görmüş oldunuz. ESP'yi asla <laughs> kapatmam böyle bir şartta. Ama ESC Spor hem eğlenmek hem de güvenlik açısından bence biçilmiş kaftan. Umarım sizin için de keyifli bir video olmuştur. Ben eğlendim gerçekten. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz.